Burası bir zoom at. Aynı ortamdayım, herkes görsün.
Ama yani çektiğimiz çileleri de
<laughs> Köpek pitbull sanki yani.
Olsun be.
hayvanı da zehirlemişiz gibi gözüküyor burada.
Ama korkuyorum kanka.
<laughs> Tamam arkadaşlar, bu bölüm biraz şeyin sesini duyabiliriz Bruce Lee'nin.
Havlayacağız.
Ha, <laughs> bu bölüm biraz havlayacağız.
Rav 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 rav. <laughs>
Ha, yemek mi?
Yo.
Tam acıdım ha. Tam acıdım.
Fiziksel olarak top formunda olan kişilerle ilgili bir şey çekeceğiz.
Fiziksel olarak top formunda olan kişilerle ilgili.
En iyi formunda. Evet.
Ha, top olan top. <laughs> Top deyince top anladım Burak.
Sizce bizim ekipte vücudu en iyi olan, onu gördüğünüzde of dediğiniz kişi kim böyle baktığınızda?
Burak Topel. Burak Topel.
Oğlum sen ne yapıyorsun ya?
Memelerimi oynatıyorum.
Kız mı erkek mi?
Karışık ya. Erkekle başlayalım mesela. Erkeğe bakıp da üf bunun vücudu da yani.
Sen.
Ya benim dışımda oğlum, benim zaten iyi yani. Ya mesela poposuna baktığım bir erkek yok mu hiç bizim ekipte?
Var sen.
Ya oğlum <laughs> tövbe tövbe ya. Ne olsun istiyorsun?
Ya görünce off demiyorum da. Yani bence işte atıyorum Can Karako'nun ya da ne bileyim Vasil'in falan vücudu iyidir yani.
Bu arada Vasil hakikaten güzel yani.
Evet. <laughs> Vasil görüyor musun?
Şimdi bugün seninle fizikleriyle ve güzellikleriyle gönüllerde taht kuran, özellikle kendi gönlümde,
Ha.
Evet.
dünyaca ünlü gelmiş geçmiş en güzel modellerin ve mankenlerin en sevdiği
Aa, çok iyi.
Yedi.
yemekleri izleyeceğiz.
Ha, en sevdiği yemekler.
İzleyeceğiz bir de.
Yetmedi de izleyeceğiz.
Aa!
Sadece izleyecek miyiz?
Yemeklerini yiyeceğiz, en sevdiği yemekleri.
Ha tamam.
Bir de yerken izleyeceğiz.
Bir de modelleri izleyeceğiz.
Bir de yerken birbirimizi izleyelim.
Olur. <laughs>
<laughs> Güzel bölüm.
Şöyle
Peki böyle best model kafası mı?
Victoria's Secret falan.
Ha, onlar bir şey yemiyor ki ya.
Göreceğiz. Emily.
Ratajkowski mi?
Evet.
Ne oldu? Bir tepki. <laughs> Tepki kalmalıyız.
Burrito mu o? Burrito bu.
Ya bunlar bunları yiyorsa benim adım Yaren değil ya.
Yiyorlar Yaren.
Burrito mu ne bu?
Burrito mu?
Arkadaşlar.
Kim o model ya?
<laughs> Yerim ben onu.
Allah Allah razı olsun.
Ben şimdi akşamleyin kız arkadaşımla buluşacağım. İçerisinde bunun banş fasulyesi var.
Maş fasulyesi ne alaka? Ha.
<laughs> Zor zor. Arkadaşlar burrito Emily'nin en sevdiği yemekmiş.
Çok severim.
Emily kim diyenler olabilir. Öncelikle Instagram'ına bakmanızı öneririm ve hemen videosunu <laughs> ayrıca açıyorum.
Mesela bence no bir kadın.
Abi ben böyle bu yüz hatlarına sahip kadınları çok beğenmiyorum.
Ben bir Instagram'ını göstereyim istersen sadece.
Gösterme o zaman fikrim değişebilir.
İçinde bunun patlıcan falan da mı var?
Kıyma var, marş fasulyesi var, mısır var, efendim var yani bayağı bir şey var.
Çok güzelmiş ama.
Oh tamam, yarın keyfi yerinde. <laughs> Artı 1 kilo bugün gelecek bu arada sana.
Evet ya.
İlk başta Blurred Lines diye bir şarkı vardı, tamam mı?
Şey, Pharrell Williams'ın mı?
Evet. Bu arkada da 10 tane falan böyle mankenimsi kadın oynuyordu. Bütün kızlar üstsüz çekildi.
Ne diyorsun ya?
Emily Ratajkowski de bunlardan bir tanesi.
Sonra sen onu gördün, Instagram'da takip ettin.
Evet.
Sonra her postunu like'lamaya başladın artık. İyi takip ediyorsun.
Evet.
Mesela fiziksel olarak en çok seni çeken yönü ne Emily'nin?
Genel ya.
Ama sanki bir şey ön plana çıkıyordur belki.
<laughs> Ne bakıyorsun oğlum? Gösteri çok iyi. Oğlum nasıl bitirdin?
Oo.
Sen orada Emily'nin göğüslerini anlatırken ben yemeğimi yedim yavrum.
Sence abi bir favori yemek gözüyle nasıl bir seçim burrito? Seçilebilir bir yemek mi?
Mükemmel. Mükemmel. Yani sonsuza kadar burrito yiyebilirsin.
Bir de farklı çeşitleri de var tabii yani. Bin tane çeşidi var. Tavuklusu da var.
Ya protein, et, karbonhidrat, dürüm, işte benim içindeki sebzeler, her şey var ya, mükemmel bir şey.
Nasıl?
Ama bir şey söyleyeyim mi? Bence bu insanlar Türkiye, yani Türk mutfağını bilselerdi, buradaki yapılan lezzette Türk mutfağına erişimleri olsaydı bunları seçmezlerdi.
Evet. Adana dürüm seçerdi anasını satayım.
Kesinlikle. Yani bu ekmek arası pirinç abi, burrito dediğin şey nedir yani?
Evet.
Burak bize kola versene kola.
Evet ya, bir içecek ver ya. Vallahi boğazım kurudu benim. Allah Allah.
Yine başladık. Allah'ım yarabbim ya.
Adam...
Abi evden çağırıyor bizi, hizmet yok.
Evet abi. Aynen öyle.
Susun lan.
Her şeyi yarıya bölmüş.
Ice tea de var.
Kola zero istiyorum.
<laughs> Oğlum ne yapıyorsun?
Abi çatal vermedin, ne yapabilirim?
Ice tea de var. Yok mu?
Ver açtı ver.
Emily'nin en sevdiği yemek olan burrito'ya kaç puan veriyoruz?
Burrito güzel bir yemek. 7.
5 diyorum.
5 mi?
Ekmek arası pilav yiyorsun abi günün sonunda.
5 veriyorum. O da Emily Emily hatırına o da
Ben de 5 veriyorum. Emily'ye 10 veriyorum.
Burrito seçilmez mi yani en sevdiğin yemek?
ya.
Hayır. <laughs>
Dur. Ne? Emily'ye kaç verdin?
10.
Hadi 8 vereyim bari.
8 puan ver. Gayet iyi.
Şöyle yenir yani, anladın mı?
8 puan bayağı iyi.
Ben burrito'yu kilo alsam da yerim lan falan dediğim bir şeydir, anladın mı? Hani değer bir şey.
Çünkü kırmazsa senin bir şey söyleyeyim mi?
Dışımda bir şey mi?
Zaten kilolusun ve zaten yiyorsun aslında hani.
Evet işte, hayır. Yerken vicdan azabı duymayacağım. Değer ya falan diyeceğim. O anlamda.
Ha evet. Doğru. Mesela ıslak hamburger abi pişman olursun yedikten sonra mesela onda.
Şimdi sana bir magic trick yapacağım. Hazır mısın?
Oh my god. <laughs> Ne olur konuşma bir süre abi. Şöyle
Yat oraya.
Sen
otursana oğlum artık.
Yat.
şimdi onu bir tut, kafasını seveyim ben.
Tamam.
Aa harbi mi lan?
Tamam. Tamam tutuyorum.
Isırmasın bak beni.
Tutuyorum.
Allah'ım bir. Lan köpek de gözükmüyor ki buradan.
Yalamak istiyor sadece bak.
Yalama yavrum beni. Tamam bak kafasını sevdim.
Bak. Bak.
Şimdi bak ilk temas
Dokundu mu?
Dokundu.
yaptım ya. Bir daha tut, bir daha tut.
Hiç gözükmüyor ki. Hiç gözükmüyor ki.
Bir daha tut. Bak şimdi ilk teması yaptım. O bana biraz alışacak yavaş yavaş, değil mi?
Evet, evet. En iyi alışma yöntemi nedir biliyor musun köpekle? Yani hayır.
Parmağımı ağzının içine sokayım.
Sen köpeğe en iyi nasıl yaklaşabilirsin? Ve en saygılı bir şekilde. Karşıdaki köpeği tanımıyorsun.
Merhabalar, nasılsınız?
Hayır abi.
Ha.
Bak avucunu böyle açıyorsun.
Evet.
Ve şu kadar yaklaştırıyorsun.
Ve buradan kapıyor.
Hayır. Bu kadar yaklaştırıyorsun. Sen gitmiyorsun. O geliyor.
O geliyor.
Şimdi top modellerin arada sırada böyle gerçekten çok sevdikleri böyle bir junk yemek oluyor diye biliyorum. Beklentim bir pizza mizada var yani beklentilerin arasında. Ambrosio dumpling mi seviyormuş?
Bir daha söyle adını.
Ambrosio miydi neydi?
Alessandro Ambrosio.
Alessandra. Aa, bu şeyin öptüğü.
Kim öptü kız Alessandro Ambrosio'yu ya?
Maroon 5'taki adamın öptüğü mü?
O mu öptü? Çok üzülürüm ya falan diyormuş.
Hayır, Alessandra değil. Yemeğe bakmayı unutmam.
Gerçekten böyle hani bir çay kaşığı yoğurt mu seviyormuş yanında? <laughs>
Abi ne var, onun üstüne dağıtacaksın işte onların.
Bu ne mantısı bu arada?
Ha, onu söyleyeyim.
Özbek, Özbek.
Hayır. Bunun adı Pierogi ve bir Polonya mantısıymış.
Özbek değil bu ya.
Nereden söyledin bunu?
Aa, of, annem mi yaptı?
Biz yaptık.
Ne
Evet.
Harbi mi?
diyorsun
Sen
Hadi lan.
ya?
özlemişsindir Batuhan.
Of evet ya, inanılmaz.
Ama önce bir Alessandro'yu izleyelim.
Alexandra'ya bir bakalım, bir bakalım ama lütfen.
Alessandra Ambrosio ya.
E peki gerçekten 3 adet mi geliyor ya?
Görüyor musun?
Ya evet, gerçekten 3 adet geliyor bu kadar ince olduğuna göre. Ya ben bu kadar kemikli yapı sevmiyorum ya.
Tamam ne bir sessiz. Burak bir her videoyu açtığında böyle olur. <laughs> Hani açıyor izliyorum ya.
Ama zayıf değiller mi ya? <laughs> Biraz fazla zayıf değiller mi? Bunu bir konuşalım ya.
Biraz fazla zayıflar.
Çok güzeller yani.
Ama
Zaten onun için varlar. Ama bence fizik olarak benim tercih edip hayalini kuracağım bir fizik değil.
kemikleri sayılıyor biraz. Görüyor musun?
Bunları bence dışarıdan izlemesi güzel. Böyle bir kız arkadaşın olsun ister miydin?
İsterdim.
Ne var bunun içinde?
İçinde tahmin et.
Patates.
Yes.
Karbonhidrat içi karbon. Ekmek arası ekmek, üstüne bir de yağ.
Evet. Ama yanında ne var Yaren?
Yoğurt.
Peynirli ve neyli olduğunu anlamadım abi.
Patates. İçi patates dolgulu mantı.
Yani inanılmaz değil tabii.
Kıymalı olsaymış daha güzel olurmuş. Ama üzerine gezdirdiği yağ çok güzelmiş.
Evet. Nasıl Burak? Beğendin mi?
Çok iyi, çok beğendim.
Video nasıldı?
Video çok güzeldi. Bugün endorfin patlaması yaşatacağım bize sen.
Bugün
Bak şimdi.
Endorfin miydi lan o?
her şey ben hangisi?
Batuhan.
<laughs> Şey diyor. Bugün her şey patlayacak.
Her şey patlayacak bugün.
Batuhan video nasıldı?
Video çok iyi.
Gerçekten mi?
Video iyi. Yemek iyi pardon.
Ayrıldılar.
Allah kahretsin ya.
<laughs>
Oğlum ben kendi kendimi patlatıyorum ya.
Bastı.
Ayda bir kere 3 mantı hakkım var bu işte.
Evet. Bence o yüzden az yiyebildiği için seviyor hatta yani.
Bence de, yoksa bunun şimdi lezzet bakımından yoğurtlu, salçalı, patatesli gözlemeden hiçbir farkı yok baktığın zaman.
Çok yiyor olsa mantı.
Fizyoloji de önemli ya. Atıyorum ben yediğimde neremden kilo aldığım belli. Belki onlar yiyip yiyip almıyor.
O nasıl oluyor ya?
Ha, metabolizması hızlı.
Yiyip yiyip kilo almayın.
Bizim Anıl ya.
Aynen yani.
Ulan hepimizden çok yiyor herif.
Mesela.
Böyle bir şey olamaz ya.
Var yani öyle insanlar dünyaları yiyip gerçekten hiç kilo almayan, dünya kadar tatlı yiyip hiçbir şey olmayan falan.
Ben mesela dünya kadar yiyip popom şişiyor abi benim.
Belki de öylelerdir.
Böyle bir şey olamaz ya.
Ben de ne yesem yani. <laughs> Biri de gitsin ya.
Bizim biraz fizyolojimiz benziyor yani.
Evet.
Şöyle ben hemen Alessandra'yı bir açayım abi.
Hı hı.
Hanımefendi bu. En sevdiği yemek de önünde. Birbiriyle eşleşen güzel bir ikili mi sence?
Patatesli mantı hani full karbonhidrat artı karbonhidrat olduğu için Bilemenko.
Hı hı.
Boğa burcu olabilir belki.
Bu arada çok baktın.
Ha?
Yani şu an arkadaşlar monitörde açık hanımefendi. Mert hep oraya bakarak konuşuyor.
Hayır şey kadına bakarak dedin çünkü. Cümle buydu. Kadına bakarak sence uyuyor mu? Yani bilmiyorum.
Sen de bayağı inceleyeyim dedim.
Boylu poslu belki yemeğe alışıktır şeydir bilmem nedir.
Arkadaşlar Alessandra Ambrosio'ya kaç puan veriyoruz?
Ben hanımefendiye 10 puan veriyorum.
Sen?
10.
Evet. Bitti zaten. Bizim ilişkilerimiz bitti.
Hayvan herif.
Ben sana yerleşiyorum.
Hayvan. Hayvan.
Birlikte yaşarız artık kanka.
Birlikte yaşarız.
Evet, yemeğe, favori yemek gözüyle kaç puan verdik?
9.
Bende de bir 8 var.
Bizim mantımız daha güzel bence.
Hı hı.
Yani benim damak zevkime göre bu 6, bizim mantımız 8-9.
4. Yememeyi tercih ederdim yani. Öyle söyleyeyim. Çok yağlı oğlum. Yağ bir de içinde patates çıkıyor.
Puanım 9.
9 puan veriyoruz.
Gayet lezzetli.
Alessandra Ambrosio'ya kaç puan veriyoruz?
Aslında Rusya daha güzelleri olduğu için 7. Ama yani model kategorisindeki 7'den bahsediyorum.
Evet.
Normal bir <laughs> kategoriden bahsediyorum.
Allah çarpar yani.
Kimin geldiğini söylemedim. Güzel. Bak bu güzel.
Ne o?
Fakir işi olduğu için 2 tane getirdim.
<laughs>
Kıyma mı?
Anladın mı?
Kıyma mı? Ne o?
Kıymalı makarna kanka, ne olacak başka?
Ha.
İyi, çok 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 iyi. Çok iyi gidiyoruz. Bence ben mankenim. <laughs> Bence benim sevdiğim şeyler mankenlerin sevdiği şeyler.
Senin en sevdiğin model.
Kanka beni bak topun ağzına atmayın. En sevdiğim.
Ama senle geçen konuştuk ya.
Ne kim lan?
Keşke sevgilim olsan dedin kıza.
Ben öyle bir şey...
Kendall Jenner.
Hiç, hiç demedim kanka.
Aa.
Gri eşofmandan ibaret bir kadın yani.
Ne?
Jenner ailesi ve Kardashian ailesinden hiç kimseyi beğenmiyorum ben.
Oğlum
Pardon, çok özür dilerim. Hakikaten çok özür dilerim.
Peki.
Kendall Jenner. <laughs> Kendall Jenner çok iyi.
Kendall Jenner.
Oha.
Şimdi o zaman önce bir Kendall Jenner'ı izleyelim mi Buğra?
Yok.
Bir bak ama Allah rızası bak. Bak.
Abi şu bana daha güzel geliyor ya.
Senin için özel koydum bu videoyu. Ya yalan söyleme.
Yani şu bana daha güzel geliyor ya.
Kendall Jenner şimdi burada olsa bunu mu yiyeceksin?
Bu. Bunu yiyeceğim.
Ya sen tam bir...
Çünkü o onun en sevdiği yemek.
Ya mesela uf değil bu kadın.
Bu kadın.
Bu kadın uf değil.
Çok fazla makyaj, yapım, yapma böyle şey kokoş. Hani yanında olsa kokusunu duyarsın anladın mı makyajın? Öyle şeyi sevmiyorum anladın mı? Ben böyle duru güzellik seviyorum, şey seviyorum.
Bu biraz eski videosu galiba ya.
Evet. Bir minik eski.
Biraz estetikle yüzü değişti çünkü.
Hoş bir abla öncelikle ama uf değil.
Değil mi? Peki bu mu kardeşi mi?
Kesinlikle Kendall. Tırnak içinde doğal bir kız. Ama bence wow bir kız değil.
Şuna açıklık getirmemiz lazım.
Evet.
Sizce Kendall Jenner güzel mi değil mi?
Bence güzel.
Bence değil.
Ben abi beğenmiyor olabilirim.
Evet olabilirsin.
Olamaz mı? Gigi ve Bella mesela bana göre Hadid ailesi daha şey, çekici.
Sen sarışın mı seviyorsun, esmer mi seviyorsun bir kere?
Bana fark etmiyor, onu yapmıştık zaten.
Ha.
Evet.
O hepsi demiştim ben.
Spagetti bolognese tercihi biraz garip değil mi ya?
En favori yemek biraz da böyle anısal da bir bağın vardır bence.
Küçükken mesela diyelim ki babası yapıyordur. Gibisine öyle bir şey mi?
Onun babası artık annesi ya. <laughs>
Ha doğru.
Hangi babası? <laughs>
Instagram'da falan filan ya da YouTube'da falan görüp de Allah'ım ne olur şu anda bunu benim önüme getir de yiyeyim dediğim tek şey makarna.
Ya oğlum sen az yalancı değilsin ya.
Vallahi diyorum bak.
İnternette çok güzel yapılmış bir et görünce canın çekmiyor mu?
Hayır. Ta çekiyor. Ama makarnaya çok ayrı bir zaafım var. Onu söylemeye çalışıyorum. Yani makarna bilmiyorum abi o kadar cezbedici bir şey ki makarna. Mesela benim gösterdiğin insanların hepsinden çok daha güzel olan kız arkadaşım. <laughs>
Evet güzel bağladın.
Makarnasını kendi yapıyor evde. Lazanya yapıyor, fettuccine yapıyor.
Herhalde lazanyasını ben dedim.
Abi mükemmel.
Evet. Hakikaten öyle.
Yani makarna çok lezzetli bir şey abi.
Bence çok güzel bir seçim.
Bence çok basit bir seçim.
Bence çok güzel bir seçim.
Basit abi ya.
Bazı basit şeyler...
Kendall'dan maksimum bu beklenirdi zaten yani.
Aynen.
Abartma ya.
Beyaz eşofmanlı.
Yani maksimum bu beklenirdi. Allah aşkına spagetti bolognese ne?
Mantı çok mu kompleks? Hamur, kıyma.
Ne oluyor oğlum ya?
Bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Bütün Kayserilerden özür dile.
Ne alakası var
Evet abi.
Bütün
oğlum?
Evet.
Kayserilerden özür dilemen lazım şu an.
Hayır.
Bir de dilemişken bir de Ispartalılardan özür dile lan. Deminden beri benimle uğraşıyorsun.
İtalyanlardan da özür dileyim o zaman.
Evet.
Ondan da özür dile, evet. Çok doğru.
Ben herkesin özür dileyim.
10 üzerinden bir favori yemek gözüyle kaç puan veririz? Bak bak kıymaları da en sona saklamış.
Abi böyle bolognese, spagetti bolognese benim için bir 8'i var.
Etkilenmedim.
Yedim bayağı.
Severim yani. Ama daha yaratıcı olmasını beklerdim. Ve bu yüzden puanım 6.
Kylie Jenner falan filan, ben bir veriyorum.
Oha, abartsana biraz daha.
Ne?
O sırada bolognese böyle yiyor.
Evet.
Ayıptır.
Bence yalan şaka yapıyor şu an.
Ben 7 veriyorum.
Yani çok inanılmaz değil yani 6 falan. Ki bu arada ben spagetti bolognese yani yapabildiğim nadir yemekler arasında.
Evet bence de.
Bir ara şeyde koronada full bunu yiyordum hatta. Hatta şey yapıyordum. Başamel sosu koyup fırına veriyordum. Sonra lazanya gibi oluyordu.
Frana.
Evet. Ama işte geçti tabii.
Dur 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 dur. Alo alo.
Daha bitmedi. Baba daha bitmedi. Sen
Ne?
Sen anlat anlat.
bir şeyler daha sor bize.
Kylie Jenner, Kylie Jenner de.
Bir şeyler daha anlat.
<laughs> Ne diyorsunuz oğlum? Ne anlatacağım?
Bir dur ya.
Sen bir şeyler daha anlat, anlat.
Gel ne anlatı? Kylie Jenner.
Nasıl gidiyor onu anlat.
Kendall'da, Kylie'de, Emrah'ta da.
Kylie, Kendall, Emrata.
Hamburger pizza.
Oh my god Yaren.
Obez oldum ya. Bu bölüm obez oldum ya.
Oha o ne lan? Ne diyorsun?
Abi biraz boşaltır mısın?
Oha bu kim?
Dursun ya dursun.
11 bunların.
Çıkarma, dursun dursun.
Bu en güzel manken bu.
Yarı yarıya bölüşeceğiz. Onu da yarı yarıya bölüşeceğiz.
Bence orta yolda buluşabiliriz abi şu anda.
Manyak oğlum. Ben bitiremem zaten.
Ben bitiririm.
Oğlum kafayı mı yedin?
Oh hayvan.
Bunları nasıl bitirelim?
Niye kafayı? Bitir.
Daha geliyor mu? Ha.
Bella ve Gigi Hadid. Bella Hadid'in en sevdiği şey pizzaymış, yemiyoruz. Gigi Hadid'in en sevdiği şey hamburgermiş, yemiyoruz. Kiminki pizzaymış söyle.
Gigi Bella.
Mesela bak.
Bu Bella Hadid.
Evet. Ne diyorsun?
Ne diyeyim? <laughs> Sorun ne tam olarak? Pardon. <laughs>
Garip bir vibe'lı abla bu. Bu kadının mesela önceki hayatında büyücü olduğuna yemin edebilirim. Ten olarak değil de saç rengi olarak esmer olup renkli gözlü olan herkes Batuhan dahil olmak üzere bana çok şey gelir. Böyle.
Sarışın ve renkli gözler nasıl?
Tatlı. Bak mesela tatlı bir kız. Prenses.
Başarılı. Yani abi zaten yani buradaki kadınların hiçbirine çirkin demek mümkün değil ki.
Hiç sevmem.
Pizza.
Margarita.
Niye?
Hiç sevmem.
4 peynir?
No.
İlla et mi olacak abi içinde?
Kesinlikle.
Peki karışık mı full böyle?
Onu da severim.
İyi tercih.
Hangisi?
İkisi de.
Bak bak bir onun, oğlum ne yapıyorsun ya? Aa, onu mu saracaksın ona?
Saramam ki, o kadar büyük değil ama şöyle yapabilirim.
Doğru.
Böyle sarayım mı?
İnsanlar hiç şey dememiş. Yani benim sağlıklı beslenmem gerekiyor, sağlıklı bir şey söyleyeyim değil de hani çok nadir yiyebildikleri şeyler demek ki en sevdiği şeylere dönüşmüş.
Zaten yani bunları yediğinde muhtemelen bir hafta bir şey yememesi lazım ki bu vücudu tutsun yani.
Evet.
Ya da bilmediğimiz bir sır var. Mesela Men in Black diye bir film vardı. Men in Black'teki bütün süper modeller uzaylıydı. Ve şey diye açıklıyorlardı. Lan tabii ki herhalde uzaylı yani. Böyle vücut mu olur falan. <laughs> Öyle çok güzeldi.
Aha.
Batuhan, Bella ile Gigi girdi abi kapıdan.
Aynen.
Hı hı.
Tamam.
Akşam benimle yemek ye dedi ikisi de. Ama bir tanesini seçmek zorundasın.
Hı. Sana bir şey söyleyeyim. Kız arkadaşım pompalıyla vurur bizi.
Allah Allah. Oğlum ne olacak ya? Ona da gitse Bradley Cooper gelse.
Tamam. Program gereği yerim. Evet yerim.
Ha, program gereği.
Yerim. İkisiyle de yerim.
Bir tanesini seçmen lazım dedim.
Ha bir tanesi cici o zaman.
<laughs> Hayvan herif. Sonra diyor ki ya diyor ben hemen şu yanda diyor otelde kalıyorum diyor.
Tamam.
Gel diyor bir de kahve içelim orada be diyor. Gider misin otel odasına?
Ha, odada mı içeceğiz?
Evet evet rahat olun diyor.
Ya oğlum sen beni nasıl bir şeye sürükledin ya?
Çekim icabı. Çekim icabı Batuhan.
Sıçtık biz ya.
İş bu iş.
İş mi? Ne lan? Şey miyim lan ben? Jigolo muyum ben? Kendimi pazarlıyorum.
Batuhan J.
Batuhan J. <laughs>
Ha.
Hangisi evlenmek isterdin? Gigi Hadid'le mi evlenmek isterdin, Bella Hadid'le mi?
Yani ikisi arasında seçim yapacak olsam ilkini seçmezdim. İlki çok böyle köşeli çene.
Bella'yı seçmiyorsun.
Çok maskülen geldi bana. Yani bunun yanında.
Sen biraz sarışın seviyorsun o zaman.
Hayır.
10 üzerinden.
10.
Valla ikisine birden.
Hı hı.
10. Ya pizza ve burger seçmişler.
10, 10.
Daha ne seçecekler yani?
10 kanka. Ve yani hani bunun çok iyi bir pizzacı olduğunu ben tahmin ediyorum. Yediklerinin. Ve hamburgeri de iyi bir yer.
Hamburgerin de evet, iyi mi tabii ki.
8 vereceksin.
This is 10. Pizza olarak mı bakayım, margarita olarak?
Pizza olarak.
Pepperoni de görebilirim şu an buradan.
Evet, hatta karışık böyle düşün yersin.
<laughs>
Bin tane sos mos her şey var.
O zaman buna 8 diyeyim, orta 9.
Buna puan verilir mi oğlum?
10 mu?
10.
Tamam. Alıyorum gidiyorum artık. Son çünkü bir kişi daha var.
Ne?
Evet.
Ya abi.
Oğlum çok iyi işte. Ne? Niye üzüldün ya şu an?
Doydum.
Ne oldu?
Ah,
Aa!
Ne sence?
Ya kanka kuru üzüm muru üzüm, elma melma bir şey getirecek.
Saçmalama ya.
Bak bu kadar yemeğin üstüne sence daha ne getirebilir?
Saçmalama. Tatlı getirecek. Dondurma.
La iki tane getir gördüm ya.
<laughs> Dondurma.
İki tane getir.
Dondurma.
Gerçekten dondurma mı seviyormuş? Kanka Allah bak dedim ben sana.
Bak oğlum bir daha iki tane getirmiyorum diye bana laf etmeyin.
Ne dedim sana?
Bak iki tane al.
Bir dakika ben, bu ne oğlum?
Bak iki tane.
O ne oğlum?
Ben sana ne dedim?
Hocam ne alaka?
Kuş üzüm muş üzümü falan bir şeyler böyle üzüm kuru üzüm getirecek demedim mi?
Ne alaka oğlum?
Bu ne oğlum? Apranaç mı en sevdiğin şey? Bu ne oğlum?
Balık yağı, magnezyum. Bu da B12 mi?
Evet. Arkadaşlar bu kişi kim biliyor musunuz? Bir Türk manken.
Diyecektim ki hiç Türk yok mu lan?
Heh.
Vallahi diyecektim sana. Yemeğe gelince şey yaptım. Söylüyorum Çağla Şikel.
Sana helal olsun.
Aynen.
Evet Çağla Şikel. Bu tabii ki en sevdiği yemek değil ama Çağla Şikel'in şöyle bir açıklaması var. Hiçbir şekilde fast food tarzı kötü hiçbir şey yemiyormuş. Tamamen sağlıklı ürünlerle besleniyormuş.
Ben niye Çağla Şikel dedim zaten? Türkiye'nin en herhalde kendine iyi bakan insanı olabilir.
Evet.
Nasıl yani?
B12'nin senin gerçekten...
Tutmasana elinin hepsini. Koy oraya.
B12'nin gerçekten düşük.
Hayır.
Abi elim temiz.
Koy oraya. Onu oraya koy.
Elim Aa, köpek ısıracak.
Onu oraya koy. Onu oraya koy. Onu oraya koy.
Bir tane ye ya.
Hayır. Hayır. Onu oraya koy.
Oğlum B12 ya hafızanı güçlü.
Koy, ben alacağım.
O ne olacak koysam?
Abi ensemi ısıracak ama.
Kaju, badem ve kabak çekirdeğini özellikle çok fazla seviyormuş ve her günde bol vitamin alıyormuş. Şu anda bizim önümüzde işte balık yağı var, magnezyum var, bir de B12 var.
Helal olsun. Ben böyle kendine bakan insanlara çok saygı duyuyorum. Ben hiç yapamadığım için.
Nasıl tadı? Çiğ. Avuç avuç. Oğlum sen koca pizza yedin, hamburger yedin, burrito yedin, spagetti yedin. Yetmedi bir üzerine Polonya mantısı yedin.
Hakikaten ha.
Şimdi de <laughs> avuç avuç bunları yiyorsun ya.
Bunlar yiyince zayıflanıyormuş.
Ben bir dur şeyi de göstereyim size ya. Bakın.
Çağla Şikel'i de göster bakalım.
Bakar mısın abi? Ne kadar düzgün ve baksana.
Sütun. Evet.
Bu da mesela Barbie gibi fiziği bu kadının.
Değil mi ya?
Bacaklarının şekli ve kaslarının yapısı bayağı Barbie.
Evet ama zor bir yaşam ya.
Değil değil. Zor bir yaşam değil.
Zor abi ya.
Değil abi. Çok fazla sağlıklı beslendiğin zaman o bağırsak flora değiştiği için canın çekmiyor.
Canın çekmiyor.
Hamburgeri canın çekmiyor. Şekeri canın çekmiyor.
Evet.
Bunlar senin normalin oluyor. Hatta belli bir yerden sonra şey oluyorsun. Ulan eve gitsem de ara öğünümü yesem, bademimi.
Sporcu beslenmesini falan düşündüğümde onlardan da farklı. Çünkü bunların kas kütlesi de çok yok vücutlarında. Yağ da yok ama kas kütlesinin de çok yüksek olmaması gerekiyor. O yüzden gerçekten yiyemiyorlar. Atıyorum sporcu biri ya da işte Beyoncé tarzı fiziğe sahip birileri. Mesela işte pilavını da yer, ton balığını da yer, işte hamburgerini de yer aslında ekmeği. Tam bu da ekmeği bilmem ne sağlıklı bir ekmek olduğu noktada. Onları da yer, haşlanmış patatesini de yer, fırında patatesini de yer, yer yani. Ama onlar yiyemez mankenler. Çok kötü bir hayat.
46 yaşındaymış.
Bence inanılmaz başarı abi. Mesela Mert sen kaç yaşındasın?
34.
O mu suyla suyla.
Ha. Ver su. Su ver su.
Attı direkt kalsın.
Yutuyorum.
Kolayla iç. Abi Heimlich manevrası yaptırtma bana ya.
Yok lan ne olacak oğlum?
Yuttun mu?
<laughs> Benim boğazım geniştir şöyle.
Evet.
Boğulmam yani.
Biliyorum biliyorum.
Ne demek lan o? <laughs> Şöyle kendine gel.
O zaman 10 üzerinden vitamin ve çiğ kuru yemişe kaç puan veriyoruz?
3.
Ben böyle bir hayata yokum.
10 milyon.
Belli oluyordur. Yani gördüğünüz gibi yokum. 4.
4 mü?
Olmasın. Yani şu B12'nin hatırına, bir de kas ağrılarımı geçiren magnezyumun <laughs> hatırına 4.
5 yani. Tamamen fonksiyonelitesine 5 ama tadına değil yani.
Artık onu yeme artık ya.
0 abi.
Kendisinkini bitirdi.
Ben 0 veriyorum.
Topele geçti. Kaç?
0. 1 hadi 1 vereyim.
Ulan çerez yersin ya.
1 vereyim abi.
Abi ben 10 veriyorum.
Sana helal olsun lan. Vallahi 10 ver.
Oğlum sen manyak mısın?
Neden biliyor musun?
Neden?
Sağlıklı, bak şimdi şuna göre değerlendir.
Bravo. Dur çerezini de yesin bir yandan.
Abicim yemek bile değil bu ya.
Sağlıklı yaşamdaki bir insanın yiyebileceği en sağlıklı yemek.
Bitti mi? Daha tatlı seven yok mu ya?
Abicim artık yani gözüne dizine ya. Oğlum hepsini yedin hepsini. Hiç tadımı da yemedin.
Oğlum tatlı seven yok mu?
Yuh. Yok. Tamam bitti. Kapatıyorum. Hakkınızı. Batuhan bölüm bitti hala bir şey yiyorsun oğlum.
Alo.
Ne oluyor lan?
İyi anneanneciğim senden.
Aa sen ellerinden öperim.
Anneanne.
İyi kucağımda çekimdeyiz. Aha. Ha, iyi. Tamam öpüyorum.